Evet, iyi akşamlar sevgili arkadaşlar. Ee, yirmi altı Nisan Pazar günü yine birlikte e, güzel iki türkünün solfejini yapacağız bu akşam. Ee, birincisi şimdi çaldığım e, Erzurum yöresine ait Yaylalar türküsü. Ee, bu türkü iki dörtlük bir eser. Çok kolay çalabileceğiniz, yine e, sizi bağlama düzenine e, adapte edebilecek, gerçekten e, hem çok severek söyleyebileceğiniz, yine hem çal hem söyle bölümüne de e, çalıştırabilecek güzel bir eser. Hemen başlayalım. Eserimiz iki dörtlük, si bemol iki e, arızası, yani orta telde, Hüseyni ayağında, e, Yahyalı Kerem dizisi üzerinde olan türkülerden. E, kalıplar Maltepe kalıbı ile gidiyor. Gelibolu kalıbımız var. Bir tam kalıbımız var. Ee, burada do'lar biraz değişken. Beşi de kullanabilirsiniz do'larda tek tezene. Ben do do derken özellikle bu do akorunu kullanıyorum. Beşinci parmak do'da oluyor biliyorsunuz. Bir, iki, üç. Dördüncü perdede do. Ee, ve yedinci perdede e, orta tele bastığım orta tel do ve alt tele de yine bastığım alt teldeki sol perdesi ile dördüncü parmağımı, yani dördüncü parmak dediğim do kararı kullandığım do'ları da kullanıyorum. Siz dilerseniz hocam ben şu anda do karar çalamıyorum derseniz do'larda arkadaşlar beşinci parmağınızı da e, kullanabilirsiniz. Çok ağır ağır çalışın, ölçü ölçü çalışın. Bence bu türküyü e, yine çalıp söylemeye çalışın. Çünkü eser hep aynı ezgileri e, tekrar ediyor. Hem parmaklarınızı çalıştıracak hem de sizi o üç tele adapte edecektir. Kolay gelsin. Evet. Şimdi ilk ölçü şu. Re, mi, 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 do. Bakın aşağı, aşağı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı şeklinde gidiyor. Buradaki do'yu üstten de alabilirsiniz, alttan da alabilirsiniz. Beşinci parmak do'yu. Re, mi, mi. Bir daha alalım. Re, mi, mi, üç, dört. Re, mi, mi, tekrar. Re, mi, mi. Ben bazen süsleme yapıyorum. Belki orada yapamayan arkadaşlar şaşırmasınlar. E, yapmayınca da pek güzel duyulmuyor. Re, mi, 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 do, üç, dört. Re, mi, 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 do, tekrar. Re, mi, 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 do. Sonrasında re, do, do. Bakın buradan bahsediyorum. Re, do, do, aşağı, aşağı, yukarı. Yine Maltepe kalıbı. Re, do, do ya da karar do yapmıyorsanız re, do, do, re, do, do şeklinde de çalabilirsiniz. Re, do, do, re, mi, do ya da re, do, do, re, mi, do. Ben mi, do derken alttan almayı tercih ediyorum arkadaşlar. Re, mi, do da deyip üstten de vurabilirsiniz. Ee, önemli olan e, ezgiyi tam zamanında ve tezeneyi tam <clears throat> süresinde kullanmak. Re, mi, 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 do, re, do, do, re, mi, do, re, do, si, la. La'da da la karar yaptım bakın. La, mi, üst telin boşu la. La ve mi'de e, üçüncü perdede bastım. Ve bir tam sese tekabül eden kararı çaldım. Bir daha çalıyorum. Birinci satır. Re, mi, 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 do, re, do, do, re, mi, do, re, do, si, la. Tekrar alırsam şu. Re, mi, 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 do, re, do, do, re, mi, do, re, do, si, la. Evet, e, biraz elimi de görün, sağ elim bilek hareketimi de görün diye böyle yaklaştırıyorum falan ama re, mi, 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 do, re, do, do, re, mi, do, re, do, si, la. Ya da diğer versiyonuyla, yani beşinci parmakla re, mi, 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 do, re, do, do, re, mi, do, re, do, si, la. Hep Maltepe, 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 Van. Van nasıldı? Tam. Yani sondaki karar ses. Peki buraya kadar bir çal söyle yapalım mı? Şöyle yapalım. Bu tepe kum. Bir daha alalım. Re, mi, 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 do tekrar. Re, mi, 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 do tekrar söz alırsak. Bu tepe kum. Bir daha. Bu tepe kum. Devamı. Lu tepe yaylalar. Bir daha alırsak. Bu tepe kumlu tepe yaylalar. Evet. Kumlu tepe yaylalar. Yaylalar nereye geliyor? Re, mi, do. Şöyle re, do, do, re, mi, do. Burada lu, tepe yaylalar, yaylalar. Bir daha alırsam burayı şöyle. Bu tepe kumlu te, pardon. Bu tepe kumlu tepe yaylalar. Tekrar alırsam bu tepe kumlu te, bu tepe kumlu tepe yaylalar. Bir de solfej alalım. Re, mi, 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 do, re, do, do, re, mi, do, re, do, si, la. Bir daha alalım. Re, mi, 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 do, re, do, do, re, mi, do, re, do, si, la. Burayı yapıyorum çünkü alt taraflarda da hep bu e, ezgiyi çalacağız. Bu tepe kumlu tepe yaylalar. Şimdi sol, do, si, do. Orta telde solün boşu. Sol, do, si, do. Oy, oy, yay. Hatta son do'da yay diyeceğiz arkadaşlar. Oy, yay. Dağlar, Yaylalar, yaylalar. Burada sadece oy yay bölümü farklı. Diğer bölüm üst tarafta, yani birinci satırdakiyle aynı. Yani ilk satırda çaldığım ezgiyi çalıp üzerine yaylalar, yaylalar diyeceğim sadece. Bakın. Sol, do, si, do, re, do, do, re, do, do, re, mi, do, re, do, si, la dedim. Tekrar sol, do, si, do, re, do, do, re, do, do, re, mi, do, re, do, si, la. Sözü söylersem eğer oy yay, bakın oy yay, la lar yay la lar yaylalar. Tekrar alırsam şu oldu. Oy yay dedim. Oy yay, yayda serçe parmağım olan do'da kaldım. Yaylalar, pardon. Oy yaylalar, yaylalar, yaylalar. Arkadaşlar böyle bölüm bölüm çalıp gösterince bazen gerçekten ölçüler karışabiliyor. Kusura bakmayın lütfen. Ee, oy yaylalar, pardon. Oy yaylalar, yaylalar, yaylalar. Bakın bu bölümü bir çalayım. Hem nasıl çalıp söyleyeceğimizi toparlayalım. Siz böyle oy yaylalar, oy yaylalar, böyle böyle çalışın arkadaşlar. Hepsini bir cümleyi yapmayın. Oy yaylalar, yaylalar, oy yaylalar, yaylalar. Burayı bir on beş yirmi sefer çalın. Sonra e, yaylalar bunu ekleyin. Sonra oy yaylalar, yaylalar, yaylalar deyin. Hemen akabinde arkasında e, indim su serpe serpe yaylalar. Aynı sözü çalıyor. Sadece re mi mi yerine re mi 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 diyor. İndim su serpe serpe yaylalar. Oy yaylalar, Yaylalar, yaylalar. Bakın senyo işareti var. Uy, indim su serpes. Bir daha alalım. İndim su serpe serpe yaylalar. Oy yaylalar, yaylalar, yaylalar. Evet, bir daha alalım. Gittim ki yar uyumuş yaylalar. Oy yaylalar, yaylalar, yaylalar. Uyardım öpe öpe yaylalar. Oy yaylalar, yaylalar, yaylalar. Aynı bölümü iki sefer senyo ile tekrar etmiş. Çünkü e, aynı ezgide ama farklı e, sözlerde devam ediyor. E, bakın eğer toparlarsak şu. Bu tepe kumlu tepe yaylalar. Oy yaylalar, yaylalar, yaylalar. İndim su serpe serpe yaylalar. Oy yaylalar, yaylalar, yaylalar. Vardım ki yar uyumuş yaylalar. Oy yaylalar, yaylalar, yaylalar. Uyardım öpe öpe yaylalar. Oy yaylalar, yaylalar, yaylalar. Tekrardan bir bütün solfej yapayım. Re, mi, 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 do, re, do, do, re, mi, do, re, do, si, la. Sol, do, si, do, re, do, do, re, do, do, re, mi, do, re, do, si, la. Re, mi, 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 do, re, do, do, re, mi, do, re, do, si, la. Sol, do, si, do, re, do, do, re, do, do, re, mi, do, re, do, si, la. Re, mi, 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 do, re, do, do, re, mi, do, re, do, si, la. Sol, do, si, do, re, do, do, re, do, do, re, mi, do, re, do, si, la. Bu derenin suyunu yaylalar, oy yaylalar, yaylalar, yaylalar. Kıramadım buzun, kıramadım buzunu yaylalar, oy yaylalar, yaylalar, yaylalar. Aldım Türkmen kızını yaylalar, oy yaylalar, yaylalar, yaylalar. Çekemedim nazını yaylalar, oy yaylalar, yaylalar, yaylalar şeklinde ağır ağır sürekli aynı ezgiyi tekrar eden e, çok çok güzel, çok küçük bence ama çok güzel e, duygularla ifade edilmiş, çok güzel bestelenmiş bir türkü. Benim de çok sevdiğim çok güzel bir Erzurum türküsü. E, herkese iyi akşamlar diliyorum. Sağlıcakla mutlu kalın.